Ne oldu?
Olmadı Ahbarik. Adamı kaçırdık elimizden. Öldüremedik.
Saati ver. Tik tak, tik tak. Olmadı ha? Saat durdu. O zaman ne yapalım? Duran saatlerin yanına koyalım. Ama senin saat de durmuş. Boşuna mı saat kuruyoruz değil mi Tatavlalı? Gel. Boşuna mı oyun kuruyoruz? Gel. Eşref Aziz,
Nezaretten çıkmış. Adamı da temizlemiş.
bana olan mahcubiyetin yüzünden mi başkasıyla gönderdin Artin'in saatini? Saatini ver. Çok az vaktin kalmış Tatavlalı. Bak, bu akreple yelkovan birer bıçak gibidir. Bunlar bir araya geldi mi birinin kafası kesilir. Ha senin kafan da kesilebilir, Eşref Aziz'in de. Ben Eşref Aziz'in kafasının kesilmesini istiyorum. Anladın?
Ahbarik biz üçlerde Eşref Aziz'in ölümüne hükmettik. O esnada Emice geldi. Raconunu kesip gitti. Eşref Aziz'e dokunursanız yakarım dedi. Ama sen gürültü çıkarmak istiyorsan bir saatte Emice'ye kurarsın, adamlarına da. O iş anca öyle olur.
Anladım. Bu saati ben kurdum. Ben durdururum. Ama zamanı geldiğinde yine kurarım.
Artin'den sonraki tertip nasıl olacak Ahbarik? Bir şeyler söylediler mi?
İhaleyi bize verenler bir an önce tertibi kurmamızı isterler. Abdülhamit'in adamını öldürdük. Bunu bilen birkaç kişi var tabii. Ama yine de dikkatli olmamız lazım. Gözleri üzerimizde. Tertibi kuracak olan zat Leon. Leon'un sağ salim buraya gelmesini sağlaman lazım. Anladın mı Tatavlalı?
Tamamdır Ahbarik.
Çıkarken söyle de alsınlar şunu.
Sevgili biraderim Karasu. Çok heyecanlıyım. Önümüzdeki ilk toplantıda büyük loca olmamız için imzalar atılacak.
Evet. Ben de Selanik'e dönmeliyim. Hazırlık yapmak gerek.
Bay Karasu. Selanik'te beş günlük sokağa çıkma yasağı ilan edilmiş. Biletinizi iptal ettirmek zorunda kaldım.
Sen niye böyle bir şey yaptın ki? Ben zaten payitahta gizlice girip çıkıyorum.
Evet, gizlice girip gizlice çıkıyorsunuz. Lakin tüm yolcular Selanik garından alınıp zaptiye nezaretinde evlerine bırakılıyor. Yani iptal ettirmem en doğrusuydu.
Abdülhamid yine yaptı yapacağını. Toplanmamıza mani olmaya çalışıyor.
Tabii efendim, derhal.
Karasu'dan haber var mı?
Görmüyor musun Sabahattin? Herkes bir şey istemekte. İşimiz başımızdan aşkın.
Görüyor musun Sabahattin Efendi? İnsanlar nasıl da huzursuz. Sadece sokağa çıkamadıkları için hürriyetlerinin ellerinden alındığını hissediyorlar. Hepsi tedirgin.
Ee, hürriyet hava gibi mühim bir şey.
Bırakın bu ezbere lafları Sabahattin Efendi. Bir insan pekala hürriyetsiz de yaşayabilir. Misal, dağın başında yaşayan bir çobanı düşünün. Bir yerden bir yere gitme gibi bir hürriyeti yok. Ama yaşıyor ve mutlu. Lakin bir insanın hürriyetsiz yaşayabilmesi için cahil olması şart. Dağdaki o güzel yürekli çoban vadinin öte tarafını ne biliyor ne de merak ediyor. İşte bu yüzden hürriyetsiz de yaşayabiliyor. Bugün bu millet hürriyetsiz yaşamaya tahammül ediyorsa eğer, cahil kaldığı içindir. Sen onlara ilmin, terakkinin hünerini ver. Vallahi günün hürriyetini kısıtladığı için geceye isyan eder.